Bizimkiler dinlenmeye geçti. Ya bizimkiler dediğim de valla şey yani ha, kimi bulduysam. M7'ler de yardım. Aksi ekibi de yardım ediyor. Herkes yardım ediyor. Böyle geliyorlar. Oynuyoruz beraber. Yoksa bizimkiler pert oldu yani. İşte bizimkilerden de rank kasan var. Sait mesela rank kasıyor. Başlamış. Yapmadım. Yayını kapattıktan sonra güzel winler aldık. Baya böyle yüksek kill ve yüksek puan. Ve bu da bize 3 saat uyuma hakkı tanıdı. 3 saat uyudum, sonra yine başladık. Alakalı şu an bir sıkıntım yok. Bir iki gün daha bu şekilde idare edebilirsem sorun olmaz ya. Bak şu an var ya dinleniyorum. Şu an mesela dinleniyorum. Ben dinlenmedeyim. <laughs> Konuşuyorum ya. Normalde hiç durdurmadık. Hiç durdurmadık yani. Full basıyoruz abi. Ya iyi oyunlar attığımız sürece sorun olmuyor ya. Mesela ben birinciliği kaçırmıştım. Adam 80, eksi 87 düşün. Biz stabil ilerlediğimiz sürece birincilikte durabiliriz. Onda sorun olmaz. Şu an birinciyiz. Sadece sıralamada gözükmüyoruz. Şimdi bir oyun hemen atmam lazım ki aradaki puan farkını hemen kapatalım. Daha hızlı ilerleyelim. Godzilla çarkını açtık arkadaşlar.
Abi giriş
Kıyafeti almadım sadece. Alsak mı?
alırsın.
Abi o kadar iyi de değil ya.
O da açtığın oldu abi. Hangisi abi?
Ama 500'e gelmişiz Yunus ya.
Sende bir tane vardı zaten.
Evet var bir tane. O da burada. Hatta bir tane daha çıktı bana ondan. Hadi bir alalım o zaman şunu da. Ama çok az veriyor ya. Bak kaç oldu? 538 mi ne oldu? Kask, çanta. Oo, tek onlu da kask çanta. Aa, onlu çıkarmışı. Bak bu çok iyi mesela. Şu an kaç oldu biliyor musun?
Ekran versene abi.
538 oldu mesela. Veriyorum.
O kıyafet bence iyi ya. Bak oyunda çok iyi gözükür. O kaskı aldın mı abi?
Aldım aldım.
Çanta kask.
Sanki 750 yapmış oldu.
Tamam çıkarmaya çalışalım o zaman.
Çok iyi değil.
Oy güzel çıktı. Onlu falan vardı beyler.
Bak iyi koymuşlar. Bence çok iyi.
7 çıktı mesela, bu kötü. Bu Musab'ın şansıydı çünkü.
Oradan mı abi?
Aynen.
Ama bak abi sen şans.
O bu benim şansım. 3, 6, 9, 12, 10, 14.
Abi şimdi tekrar yapalım. Bu Yunus'un olsun. Kıyafet çıktı.
Bu mu? Oho 3, 6, 9, 12.
3, 6, 9. Tamam. Bu da benim şansım.
Senin şansın geliyor.
Aynen.
Bir dakika lan, tamamlamadık mı? Ha, tamamlamamışız. Bu senin şansın.
Ha. Abi aldım aldım.
Oha!
Kıyafeti de aldım.
Alamadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 geldi.
Ya var ya Ufuk'un şansı.
O ne lan? Musab.
Ulan Mustafa bak ya.
Abi çark yanlış döndü. Ufuk'un şansı olacaktı.
Bir kez çevirsem gelir mi?
Bir gel.
İkili mi geldi? Ha, bir mi? Hadi be, gelmedi.
Gelmedi.
3, 4,
Ya niye zorluyorsun? Açsana bir tane.
5, 6 yaparsam bak mesela 6.da çıkarırsam 360 UC'miz gidiyor bak, beyin bedava.
Ya. <laughs> Ha.
Çıkarır mıyız peki? Basıyorum.
<laughs>
Çıkaramadık.
Yine çıkar. E yine aynı fiyata geldi.
Hadi aynen yine aynı fiyata geldi. <laughs> Ya hadi tamam.
Ve zarara giriyormuş.
Tamam verdi tamam. Bir dakika bir şey diyeceğim. 600 değil miydi yoksa? Ha, 600'müş. Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Kardeşim kaç tane?
Al abi 20 tane.
Neyse bir tane mi alalım? Al bir tane al tamam. Hayırlı olsun. Hadi bakayım.
Giydin onu. Giydin onu.
Giydim onu. Gel. Hain insan. Kaskımız nerede?
Bak burada bak oyunda nasıl gözükecek abi, çantasını falan tak.
Dadan dan dan.
Tava çanta.
Dadan dan dadan.
Oy.
Hava derken? Ha şey mi diyorsun?
Tavası yok mu?
Ya burada var mıydı? Bu çarkta yoktu galiba tava. Bak bir bu var.
Ya onun tavası vardır bence.
Ghidorah var. Ama bu işte.
Yok yok. Ha, mavi daha iyi.
Aynen Godzilla.
Mavi daha iyi.
Full setiz şu an. Godzilla AVM. Kardeşim. Aa.
O da olur ha bak. Aynen aynen.
Ne zaman verdi?
O da olur.
Olur bu olur. Kesinlikle bu.
Tamam tamam bu olsun.
Diğerini çok kullandık zaten. Oy arkadaşlar full set. Kardeşim istersen şu şey de vereyim.
Hayır diğer... Aa bu o muydu? Yok abi bu ne ya saçma sapan.
Bu değil ki.
Bu değil ki.
Ne diyorsun lan? Oğlum Godzilla değil mi sonuçta?
Mavi bir şeydi.
Ya o ışın attığım zaman çıkıyor mavilik.
O...
O radyasyon. Ben normalde böyle geziyorum.
Hayır hayır. Çarkta bu mu? Çarktaki bu mu?
Yok çarktaki o değil ama o Godzilla sonuçta.
Bu çarktaki değil ki. Çarktaki çıktı mı peki?
<laughs> Yok.
<laughs> Bu ne?
Abi bu ne? Bunu çıkar.
Ya ama sinirlenmesen o böyle olmuyor zaten. Bak sinirlenince bu oluyor.
Ha.
Ya tipe bak, bu çok güzel.
Yok ya.
Bu çok güzel. Ağız kısmına bak ya.
Ama arkadaki bir kafalığa baksana arkadaki detaya.
İğrenç. Ya mavilik mi istiyorsun adamım ya? Bu mu ya?
Yok diken istiyorum.
Sen mi? Aa.
Ha.
Bak şurada.
Ha.
Ben döndüremedim.
Çevir çevir. Çevir bir şey yok. Al dümdüz.
Bak bak şurada bak, görüyor musun?
Aa bunlar taş taş.
Bak bak.
Taş onlar taş.
Yani bizde de var yani. Neyse biz kaskımızla dolanalım.
Kardeşim onlar kas.
Kas onlar lan.
<laughs> Damar lan onlar.
Lan bunun yerine hiçbir şey takmıyorum. <laughs> Tamam tamam normal kask bulacağım.
Ha böyle böyle.
Uy, evet.
Kask açtın mı kask abi?
Kaskı mı?
Kafalık gözükmesin. Ay şey gözükmesin. Şapka mapka. Sen yapıyordun ya sadece saçın gözüküyordu.
Aynen aynen. Bak şu an nasıl? Kapalı. Yani gözükecek kask.
Tamam kapalı.
Tamam.
Aynen.
Okey.